İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programından iyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz. Bu akşamki konuğumuz hayat enerjisiyle, hayata pozitif bakışıyla, şahane mottolarıyla tiyatro sanatçısı Sayın Betül Arım. Betül Hanımcığım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Efendim hayırlı uğurlu olsun diyorum ve e, sevgili seyircilerimize güzel anlar ve anılar biriktireceğimiz bir yayın olması dileğiyle herkese hoş geldin diyorum. Ve de sen olunca, e bir de ben olunca böyle bir yayın olacaktır.
Kesinlikle.
Çünkü biz seninle daha önce çok güzel yayınlar yaptık e, ve çok güzel anlar ve anılar biriktirdik.
Kesinlikle Betül Hanımcığım. Ben sizin oyununuza geldim ve çok etkilendim. Şimdi bu oyundan bahsetmek isteyeceğim sevgili izleyicilerimize. Sizin de deyiminizle doktorların reçeteye yazdığı, çocukların izleyebildiği Dışarıda Hiçbir Şey Var adlı oyununuzun hikayesinden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki e, ben kırk dokuz yıllık tiyatro sanatçısıyım. Şehir tiyatrolarından emekli oldum İstanbul'da. Ve emekli olduktan sonra yaşama sanatı seminerleri de vermeye başladım. Dizilerin, seslendirmenin, filmlerin yanı sıra ve okullara, e, üniversitelere, liselere, kurumlara bunları verirken inanılmaz geri dönüşümler olmaya başladı. İşte Betül Hanım hayatımızı değiştirdiniz, çocuklarımızla ilişkimiz değişti, artık gülmeye başladık, sağlığımıza daha dikkat etmeye başladık, egzersiz yapmaya başladık falan filan diye. Onun üzerine ben epey de geç bunu fark ettim ama ben diyordum ki ay nasıl o seminerler veriyorum, ulaşıyorum insanlara. Bir gün dedim ki ben bunca yıllık tiyatrocuyum, ben bunu niye sahneye taşımıyorum? Bunu dediğim ve hayal ettiğim anda karşıma canım yönetmenim Ahmet Ayaz Yılmaz çıktı. Çok gençti o, e, Bilkent mezunu ve Amerika'da sene müzikal okumuş. Onunla birlikte biz başladık çalışmaya. Ben tabii biraz fazla uzun yazmışım. Ay bu konuyu anlatayım, ay onu da anlatayım, ay bu da eksik kalmasın diye. Onunla biraz, böyle biraz kestik. Altın makas derler bizde. Çünkü seyirciler de sonra oyun sahneye konduktan sonra böyle şeyler söylediler. Betül Hanım dediler, ne kadar bonkör davranmışsınız. Bundan on oyun çıkar. Düşünsene başta kim bilir neydi? Yani yirmi oyun çıkardı herhalde.
Neyse ve e, Ahmet Ayaz Yılmaz e, Onur Duru'yu buldu. Bizim sahne tasarımımızı yapan. O da e, Ankara Sanat Tiyatrosu'ndan. E, aynı şekilde Cem Okyay, o da Ankara Sanat'tan. Bir de benim Müjdat Gezen'de öğrencim vardı. E, ben Müjdat Gezen'de yedi sene yaşama sanatı e, dersleri vermiştim. E, o da Erhan Işıktaş. Hep birlikte genç bir kadroyla başladık. Dört yıl oldu. Ve e, soruyorlar işte seyirciler. Diyorlar ki Betül Hanım eyvah kalkıyor mu? Ondan sonra biz diyorum ki hiç telaş etmeyin. Ben bu oyunu sonsuza kadar oynayacağım. Pandemi döneminde de biz online'a e, aldık oyunu. Hem şu anda da hem online'da hem fiziksel olarak devam ediyorum. Çünkü şöyle bir şeyler oldu Jale'ciğim. İnsanlar birbirlerini affetmeye başladı. E, bir kız oyunu üç kere seyredip kırk üç kilo verdi on ayda. Biz ana haberlere konu olduk. E, sırf bana yazan yirmi kişi antidepresanı bıraktı.
Evet.
Dört kızımız intihardan vazgeçti. En son geldiğimiz nokta senin dediğin gibi doktorlar o reçeteye yazıyor. Bir de en önemlisi e, çocuklar izleyebiliyor. altı yaşından itibaren biz tiyatrodayken sekiz diyoruz ama onlara altı yaşından, çünkü altı yaşında bana video gönderen e, seyircilerim var. Ve oyun bitiyordu eskiden, e, pandemiden önce. Ben beş dakika sonra seyircinin arasına çıkıyordum. İstedikleri kadar kalıyordum. Ve arzu edenlerle de bir dakikalık videolar çekiyorduk. Onları da dışarıda hiçbir şey varın ve Betül Instagram'ında yayınlıyoruz. Şimdi ne yapıyorum?
Evet.
Online oyundan sonra gene bu sefer Zoom'da buluşuyoruz. Ve yani gece bazen iki oluyor. O kadar sohbet derin oluyor ki herkes hem oyunla ilgili, e, bir de oyunu bir kere seyretmiyorlar. Sen biliyorsun. E, yedi, sekiz, altı, beş kere seyreden çok az seyirci. Bunu bir e, ilk defa sekiz kere seyreden Birsen Hanım'ın hikayesini anlatayım. Bu arada seni hiç konuşturmuyorum ama oyun deyince bu böyle gider.
Önemli değil. Ben attım.
Yani on program yapabilir. Ee, şimdi Birsen Hanım bana geldi, dedi ki bir gün, Betül Hanım bugün dedi sekizinci. Ben Birsen Hanım'a böyle baktım. Birsen Hanım dedim, beni kendimden şüpheye düşürüyorsunuz. Ben mi anladım? Dedi ki senin gibi güldü o da. Ya estağfurullah Betül Hanım, bütün olay bende dedi. Ben dedi yıllardır bu konularla ilgileniyorum ama bir türlü içselleştiremedim. Siz dedi o kadar güzel anlatıyorsunuz ki ben her geldiğimde bir konuyu içselleştiriyorum, onda mezun olacağım.
Bir de dedi Betül Hanım ben tek başına gelmiyorum ki dedi. Her geldiğimde bir arkadaşımı getiriyorum. Ama onun rekorunu Fevzi Bey kırdı. O da her geldiğinde bir arkadaşını getiriyor. Dokuz oldu. Şimdi pandemi girince on olamadı diye çok üzülüyor. Çünkü Adana'ya taşındı. Bizi Adana'ya bekliyor şu anda.
Ne kadar güzel. Bu arada Betül Hanımcığım yakında var sanıyorum bir online, e, bu oyununuzu.
Ha, evet.
Onun gününü, saatini sevgili izleyicilerimize aktarabilir miyiz?
Evet. Evet. Tabii yirmi dokuz Kasım'da e, Mobilet'te saat sekiz buçukta başlıyor. Ertesi gün sekiz buçuğa kadar istedikleri saatte girebiliyorlar. Ama son giriş tarihi çarşamba günü on dokuzda saati. Şimdi salı sekiz buçukta girdiklerinde e, onda bitiyor oyun. Ben on beş dakika onlara izin veriyorum. Onu çeyrek geçe Zoom'da buluşuyoruz. Ve istediğimiz kadar sohbet ediyoruz. Buradan herkesi bekleriz. Ya bu arada diğer oyunları da söyleyeyim. yirmi yedi Aralık'ta, pardon, yirmi bir Aralık'ta Antalya'dayım.
Lütfen. Evet.
Ee, başka bir dakika var mıydı? Yok. Arada seminerler var. Ha, bir de benim bir oyunum daha var. Tarih söylemişken onları da söyleyeyim.
Lütfen.
Madame Guillotine. Madame Guillotine. Orada da Marie Antoinette oynuyorum. O da yedi, on dört, on beş Aralık'ta Kültürel Performans sahnesinde. Şimdi vakit kalırsa onun da detaylarını konuşuruz.
İnşallah. Ve en kısa zamanda İzmir'e bekliyoruz Betül Hanımcığım.
Ya ben o kadar istiyorum ki İzmir'e tekrar gelmek. Dört kere falan geldim. Ama İzmir'den de bana çok yazıyorlar. Ama Jale'cim şöyle bir durum var. Ee, bizi belediyelerin ya da bir kurumun çağırması gerekiyor. Ee, o zaman hemen geliyoruz. Öteki türlü de salon zor bulunuyor biliyor musun? Çok önceden salonu ayarlamak gerekiyor. Ee, bir de maalesef buradan da şey yapalım. Salon fiyatları da biraz uçmuş durumda. Onun için böyle bir davet gelirse herkese söyleyelim da hemen ertesi gün oradayız.
İnşallah. En kısa zamanda diyelim o zaman Betül Hanımcığım.
Evet, evet.
Bu
Niyetimizi koyalım.
Evet, bu arada sormak istiyorum. Bu kadar enerjinin, motivasyonun sırrı nedir? Lütfen sizden alalım.
<chuckles> Şimdi bana oyundan o zaman bir bölümle anlatayım bunu. Eee, diyor ki bana en çok sorulan soru nedir dersiniz? Çünkü oyun aynı zamanda interaktif bir oyun. Eee, seyirciler işte çeşitli şeyler söylüyorlar. Bazen biliyorlar, bazen bilemiyorlar. Bana en çok sorulan soru nereden buluyorsun bu enerjiyi?
<chuckles>
Hep canlısın, neşelisin, enerjik. Ama şimdi canlısın deyince Madam Hayganuş'u anmadan olmaz. Madam Hayganuş bir gün balıkçıya gidiyor. Balıkçı bağırıyor. Canlı canlı, canlı canlı, derya kuzusu bunlar. Evladım, balık tazedir. Canlı canlı oynuyor teyze, oynuyor. Evladım, balık tazedir. Aa teyze, biz burada deminden beri ne diyoruz? Canlı canlı, canlı canlı. Evladım, şimdi ben de canlıyım, tazeyim.
<laughs> Evet.
Şimdi onlara diyorum ki biz burada hem canlı hem taze kalmayı konuşuyoruz. Şimdi ne demiştik? Bana hep canlısın, enerjiksin, neşelisin. Hiç mi sorunun yok, hiç mi derdin yok diye soruyorlar. Ben de diyorum ki hayatta, mutlulukta sorunsuz değil. Bir kere bunu bir bilelim. Sorunlar baş edebilme sanatı. Şu kadar bir damladan bu kadar mükemmel bir varlık bize armağan edildi ve emanet edildi. Şimdi ben size soruyorum. Bir armağan alınca ne yaparsınız? Hı?
Çok mutlu oluruz ve gözümüz gibi bakarız.
Bravo, mutlu oluruz, seviniriz, ona iyi bakarız. Ben bana verilen bu muhteşem armağanın gerçekten ama gerçekten çok uzun zamandır farkına vardığım için kendimi iyi hissetmek, mutlu olmak için başka bir nedene ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ben o armağandan dolayı peşinen mutluyum diye devam ediyor.
Çok güzel. Gerçekten yürekten kutluyorum sizi. Ve herkese de böyle bu, ııı, bu düşüncede, bu duyguda olmalarını öneriyorum Betül Hanımcığım. Anda kalmayı, farkındalıklı kalmayı tavsiye ediyorum.
Ee, bunun için de yani gerçekten çok fazla değil ama biraz emek vermek gerekiyor. Çünkü bu beden bize armağan ve emanet. E şimdi bizim kültürde de emanete hıyanet olmaz değil mi? Ona iyi bakmamız gerekiyor. Onun için ben de kendimce beynimi, bedenimi ve zihnimi, ruhumu beslemeye çalışıyorum. Beynimi beslemek için okuyorum, araştırıyorum, müzik dinliyorum, hayatın içine karışıyorum, çalışıyorum. Ruhumu beslemek için sanatın dallarıyla ilgilenmeye çalışıyorum. Ama bütün bunların içinde bana en önemli gelenlerden biri, birinin gününü aydınlatmak, birinin hayatını kolaylaştırmak, birilerine el uzatmak. Şimdi bütün bunlar önce bana iyi geliyor, sonra karşı. Yaptığımız her şey önce bize iyi gelir, sonra karşımızdakine. En sonda da bedeni beslemek. Mümkün olduğu kadar sağlıklı yiyecekler yemeye çalışıyorum ve egzersizi hiç eksik etmiyorum. Çünkü bu beden hareket üzerine yaratılmıştır. Oyunda şey yapıyorum, bacağımı indirip kaldırıyorum, oturup kalkıyorum falan filan hareketleri yapıyorum. En sonunda da diyorum ki oturarak bir yarayan tek canlı tavukmuş.
<chuckles>
<chuckles>
Doğru söylediniz gerçekten. Peki Betül Hanımcığım, beden, zihin ve ruh dengesini korumak için neler yapabiliriz?
E, demin saydım. E, onların yanı sıra e, sağlıklı beslenme, egzersiz, e, gerçekten olumlu düşünme. Ama şöyle bir şey, olumsuz düşünmeyeceğiz anlamına, olumsuz olaylar yaşamayacağız anlamına gelmiyor. Bu şöyle bir şey, seçim yapmakla ilgili. Yoksa bu dünyada her şey, her duygu, her olay bizim için. Biz belki de bütün bu olayların e, pozitif, negatif hepsini deneyimleyeceğiz. Bütün duyguları deneyimleyeceğiz. Ama ben diyorum ki deneyimleyelim, evet, yaşayalım ama beslemeyelim. Çünkü ben kendi adıma mesela e, acıyı, kederi, hüznü yaşıyorum. Neşeyi, coşkuyu, sevinci besliyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz ki biz iyi beslersek onu yaşıyoruz ve çoğaltıyoruz. Yaşamımız yaptığımız tercihlerin bir toplamı haline geliyor.
E, bir de bilgilenmemiz gerekiyor. Biraz okumamız, e, seyretmemiz, bu konular üstüne kafa yormamız. Sevgili seyircilerimizden şey rica ediyorum. Beyinle ilgili bilinçaltı, düşünce gücü, hayal gücüyle ilgili ne olur videolar izlesinler, kitaplar okusunlar. Hemen bir kitap önerisi yapalım onlara.
Tabii.
Ee, bilinçaltı zihninizin gücü, Placebo sensin. Bir de benim her zaman e, önerdiğim bir e, iki tane kitap var ve diyorum ki nefes alan her canlının okuması gereken iki kitaptır bunlar. Ustaca Sevmek ve Dört Anlaşma.
Çok güzel.
E, ben hayattan öğrendiğim kadar kitaplardan da çok şey öğrendim. E, çünkü gerçekten e, her şeyi bilemiyoruz. Zaten bilmek durumunda da değiliz, bilemeyeceğiz de. Ama bazı hele yaşamla ilgili püf noktaları var. O püf noktalarını bilirsek daha sağlıklı yaşlanırız. Benim bütün e, şeyim yıllardır koruyucu hekimlikle ilgileniyorum. Sağlıklı yaşlanma ne yapabilirim diye okuyorum, araştırıyorum ve bütün bunları paylaşıyorum. Zaten ben oyunu şöyle yaptım. Şu yolla çıktım. Bilenin bilmeyene, olanın olmayana borcu var dedim. Bildiklerimi paylaşıyorum. Bildiklerimi de ondan öğrenip yola devam ediyorum. Ee, ne olur tembellik etmesinler. Hayatlarına geçirsinler. Benim kendimde en çok sevdiğim özelliklerimden biri, ben bugün öğrenirim, yarın hayata geçiririm. Herkese de öneriyorum.
Şahanesiniz Betül. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler için,
Peki vaktimiz
değerli görüşleriniz için sonsuz teşekkürler, yürekten teşekkürler. Son olarak sizden birkaç cümle alabilir miyiz?
o kadar mı? O kadar mı vaktimiz kaldı? Peki ondan ne kadar vakit?
Evet Betül Hanım.
Tamam.
Bir, beş.
Tamam. O zaman ben her programı bir şiirle bitiriyorum. Onun için şiirle bitireceğim.
Lütfen. Tamam.
Ee, sadece bunları bir göstereyim. İki oyunumun afişi. Tamam mı? Onları da gösterdim.
Tamam.
Ee, e, şimdi o zaman önce e, bir minik bilinçaltını söyleyeyim.
Evet.
Bilinçaltı bizim gönüllü hizmetlimiz. Ne dersek motomot ona inanıyor. Hiçbir şeyi sorgulamıyor. Her şeyi böyle emir kabul ediyor. Espriden de anlamıyor. Şimdi biz gülünce mutluluk hormonu salgılıyoruz ya. Güler gibi yaptığında <laughs> hiç sorgulamıyormuş, biliyor musun?
Evet.
İçten mi, samimi mi, riyakar gülüyor diyor. Ver mutluluk hormonunu. Şimdi bilinçaltı aynı zamanda bizim bahçemiz. E doğal olarak biz de onun bahçıvanıyız. Bahçeye hiç karpuz ekip de salatalık yetiştiğini gördünüz mü? Ben görmedim.
Ay.
Ben de diyorum ki bahçemize güller, sümbüller yerine niye ayrık otları ekelim ki? Ne diyor Mevlana? Gül düşünürsek gülistanlık, diken düşünürsek dikenlik olur. Seçim bizim. Herkesin kendine sorması gereken soru, ben yaşamda neyi seçiyorum? Çünkü e, yaşamla kavga etmek yerine onunla şarkı söyleyip dans etmeyi seçebiliriz. O zaman vakit kalmadı herhalde.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bitirelim mi?
Çok çok teşekkürler Betül Hanımcığım. Yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için, paylaştığınız duygularınız için sonsuz teşekkürler size. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizi çok öpüyoruz.
Siz de öyle, ben de sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir Gazetesi Hayatından programımız sona erdi. Sağlıkla, keyifle, huzurla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.